Yozgat Bozok Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü Başkanı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Uğur Temiz, Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü verilerine göre ülke genelinde 500'e yakın diri fay hattının bulunduğunu söyledi.
Çekerek fayı yaklaşık 35-40 kilometre uzunluğunda sağ yanal doğru atımlı fay olaraktan tanımlanmış. Bunun üzerine MYTA'nın yapmış olduğu çalışmalar mevcut. Yine Yozgat'ta Akdağmadeni ilçesinde olduğu bölgede yaklaşık kuzey, doğu, güneybatı uzanımlı Akdağmadeni fayı mevcut. 6 Şubat günü meydana gelen depremlerin merkez üssü ve artçı depremlerin dağılımlarını görüyoruz burada. Özellikle Çekerek bölgesinde yaklaşık 40 kilometreye yakın uzunlukta aktif faylarımız mevcut. 6 Şubat tarihinde meydana gelen iki büyük deprem meydana geldi ve bu depremlere bağlı olaraktan birçok ilimiz etkilendi. Bu depremlerden şu ana kadar 10.000 üzerinde artçı depremler meydana gelmiştir. Bu süreç içerisinde bunların olması olağandır, doğal olaraktan bunlar devam edecektir. Ülkemizde 500'ün üzerinde aktif fay bulunmaktadır. MYTA tarafından tanımlanmış, çalışılmış faylar bulunmaktadır. Yozgat genelinde de yine Akdağmadeni'nde, ilçesinde, Çekerek bölgesinde de aktif diri faylar mevcuttur. Bunların uzunlukları yaklaşık 35-40 kilometre uzunluğa sahiptir. Ve bu nedenle yine Yozgat genelinde etrafındaki diğer illerde meydana gelebilecek olan depremlerden etkilenebilir. Bundan dolayı hazırlıklı olmamızda ve gerekli tedbirleri alaraktan yapılarımızı yapmamızda fayda vardır. Depremle yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor ve buna karşın gerekli önlemleri de mutlaka ve mutlaka almalıyız.